Herkese merhaba arkadaşlar. Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde sizlere bugün yeni tamamlanmış olan iki tane projemizi tanıtmaya geldik. Önlü ve arkalı olmak üzere arkadaşlar. üç yüz yirmi metrekare arsa payı içerisinde üç artı bir açık mutfaklı, havuzlu, otoparklı. Arka villamızın avantajı bahçe alanı biraz daha genişli. İlk videomuzun içerisinde de iki evin içerisinde gezeceğiz. Sizlere tanıtacağız arkadaşlar. Didim'in Hisar Mahallesi'nde en çok proje yapılan, en çok hareket gören, en çok istisna gören ve e, yapılaşmaya uygunlaşmış, artık yaşam alanı oturmuş bir bölgedeyiz arkadaşlar. Sıfır yeni daha satışa koyuldu. Bu ön taraftakinin otopark alanı var. Arka tarafındakinin de villamızın bahçe alanı biraz daha geniş ve ikisi de havuzlu. Fiyatlarımız dokuz milyon yedi yüz elli üzerinden, pazarlığımız ve mantıklı takas tekliflerine açıktır. Yolumuzda böyle şu an bir mıcır yolu var. Belediye buraların yol çalışmalarını yapacak. Öncelikle buradan geçelim. İlk başta sizlere e, ön villanın bilgilerini tanıtalım. Ondan sonra arka villaya da geçiş yapacağız. Burada yerlerimiz traverten görünümlü altmışa yüz yirmi seramiklerden rahatlıkla bir aracın sığabileceği şekilde otopark alanımız var. Arka villaya geçen yolumuz arkadaşlar buradan şekilde çimçitlerle kapatılmış ve baba ışıklarla falan yapılmış böyle bir mini bir saray şeklinde benzetmeye yapılmış güzel bir yaşam. Hani şu çok güzel. Hani muhakkak ki bir e, ikili bir villa arıyorsunuzdur veya aynı yerde olmak istiyorsunuzdur. Güzel konumda olmak istiyorsunuzdur ve dip dibe sıfır bir yaşam alanı arıyorsanız bunlar sizin için fırsat yerlerde. Şimdi baktığımızda hemen havuzun yanında güzel bir barbekümüz var. Alt tarafında böyle ardiye olarak kullanabileceğiniz, hatta bir kapak yaparsanız da burada havuz alanımızda yani ne bir serinleme ne de bir yüzme, rahat olarak da yirmi bir metrekare rahatlıkla yaklaşık olarak dört kişinin beş kişinin kullanabileceği bir havuz alanımız var. Bakın etrafı da tekrar böyle duvar dipleri de altmışa yüz yirmi seramiklerle kapatılmış ki klorlu suyun duvara zarar vermemesi ve o sarı saraltının olmaması için. Şu an burada böyle bir bahçe alanı tasarlanmış. Bakın böyle mıcır taşlarıyla yapılmış. Böyle etrafı da altmışa yüz yirmi seramiklerle yapılmış. Yani tercihen istenirse bu köşe biraz kış bahçesine de çevrilebilir. Hatta biraz daha botanikleştirerek bahçe alanı yapabilir. Bu bölgede alabileceğiniz en güzel evlerden bir tanesi. Fiyat dokuz milyon yedi yüz elli lira. Ön taraftakinin otopark alanı var. Arka cephemizdekinin bahçe alanı biraz daha geniş. Dışarıdan baktığımızda şöyle bir daha açık, şöyle geriye doğru kayar ledler yapmışlar. Çok güzel böyle akşamüstü aydınlatma sistemi var. Hatta böyle bir e, barbekü alanımızın üstünde de aslan dekoratif var. Burada da bu şekilde böyle bir e, panjurumuzun, otomatik kapımızın hem yaya hem de bir otopark girişini açıp kapatabileceğimiz bir alanımız var. Şimdi içeriye doğru girelim. Mutfağı çok güzel, çok da iyi bir mutfak dolabı tarafından yapılmış. Firmamızda zaten bölgede alternatif villaları da var. Kanalımızda da girdiğinizde Hisar bölgesinde çokça seçeneğimiz var. Evet, çelik kapından içeriye girdiğimizde geniş bir salonumuz var. Hatta şu mutfak Didim Efeler Mahallesi'nde otuz milyon yirmi beş milyondan başlayan villalarında birkaçını da göremedik. Çok güzel bir mutfağımız var. İlk başta sizlere salon kısmını tanıtayım, ondan sonra yapacağım. Şimdi girdik.
Karşımızda T V ünitesi var. Tamamıyla duvarı kapsamış, hatta yanında da ufak bir vestiyer yapmışlar. Camlı şekilde askılıklarımızı, ayakkabılarımızı koyabileceğimiz, içinde de led ışıkları var. T V ünitesi muhteşem olmuş. Duvar panelleriyle yapılmış. Mermer görünümlü ahşap böyle güzel de bir konsol. Üzerinde kitaplık yapılmış. Şimdi baktığımızda iki tane kanepe, iki tane berjer, ortada güzel bir sehpa yerleştirip iyi güzel bir şekilde salon alanınızı dizayn edebilirsiniz. Salon içerisinden havuz kısmını görebiliyorsunuz. Baktığımızda karşı tarafta da bir yeşillik görselliği olması da avantaj. Mutfak mı? Mutfak dört dörtlük gerçekten de. Renk ıskalası, renk tonları çok iyi olmuş. Evin içerisine ferahlık, bir aydınlık vermiş. Baktığımızda böyle kum beji tarzında. Burada mikrodalga fırınımız, davlumbaz ocak alanımız, bulaşık makinesi. Benim en çok tercih ettiğim de ısıtıcının da soğutucunun ayrı yerde olması çok güzel bir avantaj arkadaşlar. Şimdi alt katta bir misafir lavabosu var. Bugün burayı çekmek için meslektaşlarımız ayrıca bir sıraya girdik. Yani çünkü e, şu an en gözde, en mantıklı, en uygun yerlerden. Tabii ki alıcısına canı gönülden hayırlı olsun. E, Didim'de alternatif yerler de var. Fazla ekstradan e, geldiğinizde görebileceğiniz yerler var. Ama şuna dikkat edin. E, bir meslektaşımızla irtibata geçtiyseniz onunla o ticareti bitirin. Böyle ayran gönüllü gibi on emlakçıyı aynı yerde görüşüp şey yapıp da kimsenin umudunu, ekmeğini, rızkını da bölüştürmeyin. Dün aynısını bir şeyin bir şekilde ticarette yaşadık. Adam geliyor, sen de bakıyor, geziyor, dolaşıyor. Sonra çat ben burayla konuşmuştuk deyip adam neymiş ondan yüzde bir komisyon alıyormuş. Böyle saçma sapan şeyler. Evet, tek kişilik bebek odası olabilecek çocuk odası tarzında yapılmış evin en küçük odası arkadaşlar. Ama o ikilik yataklardan rahatlıkla sığar. Yanına da üç taraf üçlü gardıroplardan koyabiliriz. Şimdi gittiğimizde şöyle bir yan tarafta çok güzel değil mi ya? Böyle baktığımızda şöyle çok modern ve çok modifiye şekilde yapılmış toplardan böyle bir galeri boşluğu hissiyatı verilmiş bir alanımız var. Şimdi önce bir genel kullanım banyo alanına girelim. Evin içerisindeki alan her şey hala hazırda kullanıma çok uygun bir şekilde, eksisi olmayan. Bakın duş kısmımızın içerisi ahşap görünümlü seramiklerden yapılmış, gömme bir batarya kullanılmış. Burada hemen Vizam'ın gömme rezervuarı. Karşımızda güzel bir lavabomuz, hatta böyle bir ledli saatimiz de var. Hemen bunun yanında ahşaptan bir niş, çamaşır makinesi ve kurutma makinesi koyabileceğimiz ahşap cevizden de çok da güzel bir rengi oturmuş güzel bir alanımız var arkadaşlar. Şimdi gelelim evin ikinci yatak odasına, ana yatak odası da olabilir burada arkadaşlar. Baktığımızda yatak başlığımız burada. Şu alana şöyle çok güzel bir T V yerleştirebilirsiniz. Zaten altyapı tesisatları var. Buradaki bu kolonun görselliği de buraya bir özel bir dolap yaptığınızda, hatta bunu müteahhitimiz yapsaymış daha iyi olur. Bu kolon da e, görsellikten kalkar. Şuradan dümdüz bir şekilde bir gardırop şeklinde yaptığınızda yatak başlığınız oraya kadar geliyor zaten. Karşıya da üstüne e, bir T V'niz, alt tarafına da şöyle bir ufak bir düz bir sehpa yaparak hani bir makyaj aynası tarzında kullanabileceğiniz bir alan olur. Bu arada baktığımızda yatak başlık alanları çok güzel olmuş. Mermer görünümlü duvar panellerimiz var. Böyle baktığımızda top top ışıklarımız da iyi. Evet, şimdi gelelim buradaki evimizin e, son odasına. Yaklaşık olarak da burası on iki on üç metrekare civarında. Yine bir şık bir yatak başlığımız var. Başlıklarında ve top başlıklarımız var. Buradan da bu oda içerisinden de çıkabildiğimiz bir tane e, yarı bir Fransız balkonumuz var. Yani altmış beş metre santimde evimiz çok güzel, çok kullanışlı. Gerçekten de Hisar Mahallesi'nin seçkin yerlerinden. Şimdi buradan biz yavaşça şekilde e, arka villaya geçelim. Arka villayı da sizlere gösterelim ki çünkü sonradan arıyorlar arkayı niye çekmediniz veya tekrar e, oraya niye ayrıyetten çekmediniz. Gelmişken bir seferde ikisini bitirelim, hem de geriye doğru saralım. Böyle tamamıyla alanı şey yapalım. Drone görüntülerini de eklemesini yapacağım. Merhaba, kolay gelsin. Gel. Şimdi burada bizim böyle bir yürüme yolumuz var. Arka cepheye doğru giden yaklaşık olarak da altmış beş santim civarında. Komşu ilişki kısmı da çimçiklerle kesilmiş ama isterseniz de tercihen ederseniz de biraz daha yükseltebilir. Hiç problem yok abi ya, sen de çıkarsın, ne olacak ya. İç metrekaresi aynı şekilde. Önce bir bahçe alanını gösterelim size. Baktığımızda bakın bu taraf komple şekilde yapmış, mıcır taşlarla güzel bir dekoratif verilmiş. Buranın e, arka bahçenin biraz daha kullanım alanı şey, otopark kısmı yok. Yani tercihen ben arabayla işim yok. E, ben e, şeyleri şey yok dışarıda koysam diyorsanız da arka cepheyi de tercih edebilirsiniz. Bahçe alanına daha çok önem veriyorum diyorsanız da burada barbekü alanımız, şenzok alanımız daha geniş. Havuzumuz aynı metrajda, yaklaşık olarak aynı metrajda. Yine dip tarafta yine böyle bir baktığımızda bahçe alanımız var. Ve şuraya baktığımızda da havuz denge tankları da buraya. Bunlar da nasıl mı oluyor derseniz siz evi aldıktan sonra ne zaman istiyorsanız, ben misal Nisan Mayıs gibi geleceğim. Daha kullanmaya başlamayacağım. O zaman geldiğimde direkt kullanıma başlayacağım zaman taktırabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik yine aşağıdaki salon mutfak kısmımıza. Şu merdiven kısmındaki yarı kitaplık rafında böyle separatör şeyi verilmiş. Çok güzel olmuş. Alanımız çok daha ferah bir kullanışlı. Mutfağımız aynı şekilde. Evye alanımız antrasit kullanılmış. Pimapenlerle çok iyi güzel kullanılmış. Çimstone tezgahımız, ara tezgahımız da altmışa yüz yirmi seramiklerden. Yukarıdaki tavan aydınlatmamız da gizli led ışıklardan ve spot ışıklardan yapılmış. Mermer basamaklarımız da siyahla beyaz ton yapılmış. Zaten siyah beyaz en asıl renklerdendir. Evde de beyaz her türlü tutar.
Ve modası bitmeyen kapılarımıza da uyum sağlamış. Yine aynı şekilde çıktığımızda bakın burası da yine bir galeri boşluğu. Bu top ışıklarımız da çok olmuş. Odalarımız hepsi aynı. Baktığımızda yani bir farkı bir şeyi olmayan bire sadece otopark ve havuz farkı var. Tabii ki e, bu odada bir kısmi bir deniz manzaramız var. Levi Derya deniz manzarası değil. Tabii ileride de kapanacak mı? Tabii ki kapanacak. E, çok bir şey kalır mı? Ama aşağıdaki arsada kot oranı biraz daha düşüyor. Yine bir kısmi bir deniz manzaranız bu odanın içerisinden olacak. Şimdi gelelim yine aynı yatak odasına. Ana yatak odasındayız. Yine böyle bir yatak başlığımız. Daha demin o villadaki tanıtmış olduğum gibi yine de buraya bir raf şeklinde yaptığınızda bu kolonda gizlenmiş. Hani buraya bir duvar paneli, buraya da dolap kapakları yaptığınızda güzel bir şekilde saklanmış olur. Ki çoğu villa içerisinde de yapılıyor. Belki de buraya da yapılacaktır. Ama yetişmemiş de olabilir. Belki müteahhite böyle bir laf vurduralım ki takıversin. Evet, yatak başlığımız da burada arkadaşlar. Ege'de yaşam çok güzel. Çok çok güzel. Sabah sağanak bir yağıştı. Şimdi çok güzel bir şekilde hava açtı. Biz de Ege'de yaşamının e, gururlu, mutluluğunu yaşıyoruz. Sizleri de davet ediyoruz. En kısa sürede görüşmek üzere. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.